Şimdi sen en çok kimi seviyorsun?
Bunu mu?
Şimdi sırala bakalım bana. En çok kimi seversin? Birinci sırada.
Bunu.
Birinci sırada kim var?
Birinci sırada sen varsın.
Ben miyim? Teşekkür ederim. İkinci sırada <laughs> kendini mi seviyorsun?
Ben.
Üçte,
İşte babamı.
dörtte,
Dörtte babaannemi.
beşte,
Beşte de Halil dedemi.
<laughs> altıda
Altıda babaannemi.
Ayşe babaanne mi?
Evet. <laughs> Hacı var.
Yedide
Halil dede.
Halil dedeyi söyledin. Yedide
Yedide
anneanne mi?
anneanne.
Sekizde
Sekizde
teyzelerim var, halam var, dayım var.
dayımı.
Dokuzda
Dokuzda dokuzda bir ben varım.
teyze mi hala mı dokuzda?
Teyze.
Onda
Anda ben varım.
sen ama ikideydin. Kendini ikinci seviyordun. Onda da hala olsun o zaman.
Onda da hala tamam. Hala hala. Hala.
Yemek yemeyi mi seversin, oyun oynamayı mı?
Yemek.
En çok yemek yemeyi mi seversin?
<laughs>
Belli oluyor.
De oyuncaklarımda.
En çok seninle kim oyun oynuyor?
Babam ve anneannem.
En çok sevdiğin hayvan ne?
Ben çok sevdiğim. Bak kaplan.
Kaplan.
<laughs>
En çok sevdiğin meyve ne?
Ben çok sevdiğim karpuz.
Hmm. En çok sevdiğin sebze?
En çok sevdiğim sebze marul.
Marul.
<laughs>
<laughs> Başka?
Bir de <laughs> gülecek.
Ne?
Gülecek.
Ne? Peki yazı mı seversin, kışı mı?
Kışı.
Kar mı yağsın istersin, güneş mi açsın istersin?
Kar yağsın.